Lakshmi, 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 Lakshmi. Yok bir şey yok. Sana hiçbir şey olmayacak. Bir şeyin yok. Bir şeyin yok. Ben senin yanındayım Lakshmi.
Tamam, tamam, teşekkür ederim. Rishi abi, doktoru aradım.
İyi, iyi. Yok bir şey Lakshmi. Hiçbir şey olmayacak. Kötü bir şey olmasına izin vermem Lakshmi. Gözlerini açıyor, gözlerini açıyor, açıyor.
Lakshmi yengenin doktora ihtiyacı yok. E, tamam o zaman e, ben ben gitsem iyi olacak galiba. E, ben gidiyorum. Benimle ilgilendiğiniz için size minnettarım. Bana saygı gösteriyorsunuz. Çok iyi. Tamam. Ben aşağı gidip doktora ihtiyacımız olmadığını söyleyeceğim. Lakshmi yenge gayet iyi. Değil mi? Tamam. Siz devam edin.
Sen iyi misin? Sanki sen bayılmamışsın gibi gülümsüyorsun. Ne oldu? Ben güzel bir şey söyledim.
Rishi, ben bayıldım. Aşağıdaki herkesin töreni de yarım kaldı benim yüzümden.
Tipik Lakshmi. Daha yeni kendine geldin ve hala başkalarını düşünüyorsun, öyle mi Lakshmi? Lakshmi, tören yarım kalsa bile yeniden başlayabilir. Hiç sorun değil. Ama sen, sen neden, neden bayıldığını hatırlıyor musun? Neden olabilir? Hiçbir fikrin var mı?
Sen orucunu çoktan bozdun. Yemek yedin değil mi? Söyle.
Rishi, ben...
Biliyorum Lakshmi. Biliyorum, evet.
Ne biliyorsun?
Sen orucunu bozmadın. Ben herkese doğruyu söyledim. Hatta fazlasını bile söyledim. Odada gördükleri tabağın benim olduğunu söyledim. Senin değil yani. Benimdi Lakshmi. Düşüp bayılmanın da tek sebebi aç ve susuz olmandı. Sen hiçbir şey yiyip içmedin. Bunu benim için yaptığını biliyorum ama niye?
Çünkü senin için bir şey yapmak hoşuma gidiyor.
Beni mutlu ediyor.
Alevlerin içine dalmak, merminin önüne atlamak ve timsahla boğuşmak. Bunlar hoşuna mı gidiyor? Harikasın süper kahraman. Ama benim de hiç sevmediğim bir şey var, bak söyleyeyim mi?
Nedir?
Benimle ilgileneceksin diye kendinle ilgilenmeyi unuttun. Ben de bundan hoşlanmıyorum.
Neden?
Çünkü, çünkü ben, ben seni önemsiyorum, seninle ilgileniyorum. Senin hakkında endişeleniyorum.
Rishi,
Hı.
ben iyiyim. Benim bir şeyim yok.
Evet, evet. Çok iyisin, o yüzden bayıldın değil mi? Lakshmi, bu orucu tutmak zorunda değilsin, ben ciddiyim. Benim için çok fazla şey yaptın zaten Lakshmi. Eğer hala hayattaysam ve nefes alabiliyorsam ben, bu tamamen senin sayende. Gerçekten. Orucu tutma. Hem zaten ne fark eder ki yani, bilmiyorum ki. Eğer ben ölürsem...
Rishi! Karvaçot bayramında seninle kavga mı edeyim? Böyle şeyler söylemenden hiç hoşlanmadığımı biliyorsun. Lütfen. Ben bu orucu tutacağım. Sen ne dersen de.
Neden alkışladım biliyor musun? Tahmininiz var mı abi? Lakshmi? Yok mu? Ben söyleyeyim o zaman. Abim için alkışlıyorum. O çok iyi bir koca. Sana orucunu bozmanı söylüyor. Bu yıl Malişka'nın oruç tutmasını istemedin çünkü geçen yıl azıcık pasta yemişti. Malişka seni çok seviyor abi. Halbuki Lakshmi senden nefret ediyor. O yüzden orucunu bozdu.
Sonya sus artık ve sınırını aşma. Aşağıda ne dediğimi duydun değil mi? Lakshmi orucunu ne olursa olsun bozmaz. Lakshmi hiçbir şey yemediği ve içmediği için bayıldı, anlamıyor musun?
Ondan şüphelenilmesin diye numara bu. Kimse bir şey yediğini söylemesin diye ama yedi. Kesinlikle numara yapıyor bu kız. Anladın mı abi? Anla artık.
Sonya yeter artık.
Rishi.
Senin neyin var abi? Kokuyu almıyor musun? Koklasana. Hadi.
Bırak elini. Bir şey koklamana hiç gerek yok çünkü ben Lakshmi'ye güveniyorum. Ona güveniyorum diyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ne oldu Lakshmi? Kokuyu aldın mı? Ben yalan söylüyorum yani, öyle mi? Ellerin kokuyor çünkü sen yemek yedin.
Lakshmi eğer yemek yemediğini söylüyorsa yememiştir demektir, işte o kadar. Elleri yemek kokuyor olabilir. Lakshmi yemek pişiriyor, mutfağa giriyor, yiyeceklere dokunuyor. Bu Lakshmi'nin yemek yediğini göstermez.
Öyle mi abi? Bu kız için benimle kavga mı ediyorsun? İyiliğin için söylüyorum. Orucunu bozduysa senin hayatını tehlikeye attı.
Sonya bak.
Rishi'ye bir şey olmayacak.
Malişka yanında olduğu sürece hep güvendesin. Sana kötü bir şey olmasına izin vermeyeceğim Rishi. Çünkü bende bu var. Koruma kalkanı. Bu seni her zaman koruyacak. Bileğine bağlamama izin ver.
Sen ne yapıyorsun Malişka?
Asıl sen ne yapıyorsun? Oruç tutmama izin vermedin ama oruç tutmasına izin verdiğin kişiye bak da gör. Oruç tutmasına izin vermediğin kişi seni Lakshmi ve onun günahlarından koruyacak olan bu bilekliği getirdi. Çünkü iyi olmanı istiyor senin. Lütfen Rishi izin ver.
Yeter artık Malişka, böyle şeyler istemiyorum.
Bak ne olduysa oldu artık ve bunun için bir şey yapamayız. Sadece tek bir şey yapabiliriz. Lakshmi'yi azarlar, ona fırça atabilir ve onu cezalandırabiliriz. Ama bunların sonunda zarar gören sen olacaksın.
Rishi'ye hiçbir şey olmayacak. Çünkü ben orucumu bozmadım.
Öyle mi?
Bozsan da önemli değil. Sen defalarca benim hayatımı kurtardın Lakshmi. Hatta bunu her gün yaptın. Asıl oruç budur. Gerçek anlamda oruç. Malişka, her yanıma alevler sardığında kolumda bu iplik olsaydı eğer hiçbir işe yaramayacaktı. Çünkü hemen o dayanacaktı. Ama Lakshmi benim için ne yaptı? Benim için kendi hayatını tehlikeye atarak beni kurtardı. O yüzden böyle şeyler çok saçma. Batıl inançlar.
Senin için batıl inanç olabilir ama benim için değil. Ben buna inanıyorum. Annem, ben ve herkes inanıyoruz. Batıl inanç deme o yüzden. Senin için basit bir ip olabilir ama en azından bizim için bağlayabilirsin Rishi.
Bağlayamam çünkü ben Lakshmi'ye güveniyorum dedim. Ona inanıyorum ben. Eğer bunu bağlarsam ne göstermiş olacağım? Lakshmi'ye inanmadığımı ve onun aslında orucunu bozduğunu mu? Bu sadece iddiaları doğrulayacak ve bizi üzecek. O yüzden böyle bir şey yapmayacağım, tamam mı? Lakshmi, ben olsam da olmasam da, biz beraber olsak da olmasak da bir şeyi asla unutmamanı istiyorum. Ben sana kendimden daha çok güveniyorum. Sana inanıyorum.
Bu ne şimdi abi? Gözünün önünde rol yapıyor ve sen hala görmüyorsun.
Tabii ki görmez Sonya. Neden görsün ki? Çünkü o şu anda sadece Lakshmi'yi görüyor. Onun sahte gözyaşlarıyla yalanlarını görüyor. Hepsini gerçek sanıyor. Ama bu ip ona benim annem gönderdi. Bunu bile anlamıyor ve saygı...
Yeter Malişka, yeter artık, yeterince konuştun, artık seni dinlemek istemiyorum.
Abi ama...
Gidin dedim, sizi dinlemek istemiyorum, gidin. Malişka, rica ediyorum git hadi.
Gitmiyorum. Ne yaparsan yap gitmeyeceğim. Bileğine bu ipi bağlayana kadar hiçbir yere gitmiyorum. Rishi, benimle bu kız için mi bu şekilde konuşacaksın? Kim ki bu kız? Önemli değil Rishi. Ben her şeyi görüyorum. Bu kız senin hayatına girdiğinden beri sen sanki ben yokmuşum gibi davranıyorsun. Ama artık umurumda değil. Senin hayatındaki hiçbir şeyi çekmek zorunda değilim artık. Ama yine de senin hayatını düşündüğüm için bu ipi senin bileğine bağlamak istiyorum Rishi. Lütfen izin ver.
Ne dediğimi anlamıyor musun?
Ne yapıyorsun?
Bağlamak istemediğimi söyledim sana.
Ben de bağlayacağımı söyledim ve bağlayacağım Rishi. Elini ver. Rishi ne yapıyorsun?
Rishi!
Rishi ne yapıyorsun?
Özür dilerim Rishi. Benim yüzümden bunlara katlanmak ve bütün söylediklerini dinlemek zorunda kaldın. Her şey benimle ilgilendiğin için oldu. Oysa ben senin için oruç bile tutamıyorum. Daha güçlü olmam gerek. Rishi için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.